Gökkuşağı nasıl oluşur? Gökkuşağı, güneş ışığının yağmur damlalarına çarpıp kırılması, yansıması ve tekrar kırılması sonucunda oluşan optik bir doğa olayıdır. Bu olay şu şekilde gerçekleşir. Birinci güneş ışığı yağmur damlasına girerken kırılır. Güneş ışığı beyazdır ama içinde tüm renkler, kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, lacivert, mor bulunur. Işık damlaya girince kırılır ve renklerine ayrılmaya başlar. İkinci ışık damlanın içinde yansır. Damlanın iç yüzeyinden bir kez yansır ve yön değiştirir. Üçüncü damladan çıkarken tekrar kırılır. Işık damladan çıkarken bir kez daha kırılır ve bu sırada renkler tamamen ayrılır. Farklı renkler farklı açılarla çıktığı için gökyüzünde renkli bir yay olarak görünür. Gökkuşağını görebilmek için güneş arkanda olmalı, önünde yağmur veya nemli hava olmalı, güneş ışınları düşük bir açıyla gelmeli, genellikle sabah veya akşam saatlerinde daha net görülür. Bu tarz öğretici videoları beğendiysen lütfen kanalıma abone olup videoları beğenmeyi ihmal etme. Görüşmek üzere.